Bir izleyicimiz Morkie ırkıyla ilgili bir soru sormuş. Bilindiği gibi Morkiler, Yorkshire'lar ve Maltes'lerin dizaynından, birleştirilmesinden ortaya çıkan bir ırk. Sorduğu soru şu: Morkie ırkında orijinal olarak kulaklar düşük mü olmalı yoksa dik mi olmalı? Şöyle tabii bir tarafa baktığınızda Maltes'lerin kulağı düşük, bir tarafa baktığınızda Yorkshire'ların da kulağı dik. Morkiler bu ikisinin dizaynından oluştuğu için aslına bakarsanız hem düşük de kulaklı Morkie de olabilir, dik kulaklı Morkie de olabilir. Ama makbul olanı, asıl bizim ulaşmak istediğimiz bu benim kucağımdaki tatlı şey gibi, güzel şey gibi kulaklarının düşük olması Morkie'nin. Yani Morkie'de hedeflenen ve doğruya ulaştık dediğimiz görüntüde Morkie'nin kulakları düşük olmalı. Ha, dik olan Morkie değil midir? Hayır, onu da söylemiyorum. Sadece ulaşmak istediğimiz son nokta kulakları düşük.